Hepinize merhaba. Bugün Floransa'ya gidiyoruz. Biraz geç kaldık. Çok heyecanlıyız. Nereleri gezeceğimizi daha bilmiyoruz. Yoldayken planı yapacağız. Hani o kadar hazırlıksız bir şekilde gidiyoruz. 5 kişi gidiyoruz. Demir, Güney, ben, Aybars, Yağmur.
Gezi planından önce arabaya playlist hazırladık.
Aybars'ı tanımıyoruz.
Çok
Evet, playlist hazırladık ama gezeceğimiz yerleri hazırlamadık yani. Onu <laughs> yolda yapacağız. Bir de Aybars'la birazdan tanışacağız. Katedral falan varsa katedral görelim.
Güzel bir şeyler yemeliyiz.
Bir de bir iki tur yemek yiyelim. <gasps> Şeyleri almadık Yağmur.
Neyleri asiktir?
Aldığımız yiyecekleri almadık.
Boş ver ya.
Nasıl boş ver? Ben onları yerdim.
Ya buluruz bir şeyler yolda.
Ya sandviç almıştık. Ben videoyu ters çevirdim bu arada.
Dolapta kaldı.
<laughs> Ben normalde Yağmurların yurtta kalmıyorum bu arada. Başka bir yurtta kalıyorum. Şu an varış noktamıza çok yakın olduğu için gece burada kaldım. Neyi gördün?
O ünlü katedral.
Ben niye göremiyorum?
Katedral diye solda. Karo.
Ben de bir disleksi mi var lan?
O sen beni gör.
Niye?
Bekle. Şu anda iniş yaptık. Saat çok geç oldu. Saat şu an kaç? 3.30. Saat 3.30 oldu. Saçma sapan bir saat oldu ama geç döneriz diye düşünüyorum. Daha merkezi bir yere varamadık. Neyse.
Merkez olasılık.
Ver yani.
O kadar.
Tekel cephe.
Tamam, çektim. El salla.
Ha, video mu?
Evet.
Oğlum ofisin önünden geçti.
Ne?
İyi. Kuyruğu da görürüz ya. Oğlum bu adam tam bir alfa lan.
Kim o?
Machiavelli.
Evet. Kim olduğunu bilmiyorum şahsen.
Bileti aldıktan sonra giriş başka yerde
Şey ya.
Yan çekilmiyor bu arada.
oluyor. Yazar ya.
Mesela. Yuh bak. Adamlar yapmış gerçekten de.
Bu mu?
Beğendik.
Yine buralar var. Keşke biraz yukarıya koysalarmış. Böyle olunca insanların kafasından tabloları çekemiyorum. Bu şekilde yani gördük. Wow. Yani böyle detaya girince falan aşırı güzel bu arada ama detaya girecek bir vaktimiz olmadığı için günübirlik geldiğimizden bakıp geçiyoruz, manasız oluyor yani. Wow. Bunun için bir kuyruk vardı, biz oraya girmedik. Kenardan gizlice. Zaten içine giremiyormuşuz. Tavanında bir olay yok. Ya bir şey diyeyim mi? Çok kültürsüz hissediyorum böyle müze gezerken. Sanki böyle incelemem gerekiyor falan ama ben sadece bakıyormuşum gibi.
Ha, o şekilde diyor.
Aa, bir şey değil mi? Bak bu bayağı ünlü bir şey sanki.
Ben bunlara bir yıl çalıştım.
Bir şey diyeceğim ama.
Bir yıl.
Biraz kültürsüz hissettirdi. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Hani sadece bakıyorum. Bakın mesela. Yani güzel mesela. O bir şey mi? Bu bayağı güzel duruyor.
İçeriye bakın. İçeriye bakın, muhteşem ya.
Binaya bak.
Ağlayacağım güzelliğinden.
Herhangi bir sokak bile o kadar güzel ki. Gerçekten. Şu yolu geçtik ama çekmeyi unuttum.
Sen vlog mu çekiyorsun?
Ya şu an başladım çekmeye.
Yetmezmiş gibi burası da çok güzel.
Neden her yer bu kadar güzel genel olarak?
Bakıp ya kötü bulduğum bir yer olmadı daha.
Yok ya. Romanes. Aynen. Mesela ama Köln'deki mesela gotik değil.
Kendim hiç çekmediğimi fark ettim şu anda. Neyse. Teşekkür ederiz Doğa.
Şurada çok güzel bir rooftop gibi bir şey var.
Evet. Çok iyi. Bir dakika. 05'i alabilir miyim?
Çekemezsin ki.
Çok wow.
Çok farklı bir dünya ya.
Şöyle bir anda gördüğümüzdeki tepkimi keşke çekseydim.
Bu arada burası ana girişi değil. Ana girişi burası değil. Ana girişi
Bu şekilde. Keşke geniş açı... Sesi duyuyor musunuz? Az önce bağıran abimiz şu. Şu kırmızılı abimiz. Vallahi çok güzel ya. Çok yani kocaman. Burada altın bir kapı var. Gerçek altın. O yüzden etrafını bununla çevirmişler.
Bu arada mikrofonsuz söylüyor.
Yarıda bulunuyor.
Helal olsun. Yeni bir tane kurarlar.
Bu nedir? Güney. Tam olarak ne bu?
Ya, salladım bu arada. Altın top dedim yani de.
Ne oğlum bu? Ne cidden o?
Altın top yani. Kursuz fare tipi var.
Evet. Burada bu restore edilmemiş hali. Sanırsam şurası da restore edilmiş hali. Yani aslında adamlar bayağı düzeltmiş. Tipini toplamışlar. Yani böyle bir şey yapmışlar.
Yani.
<laughs> Yapmışlar. Burası var.
Bu bir şeydir yani hani.
Ne sebebi yani? Bunun ne sebebi?
Ya işte kapitalizme karşıt falan o tarz bir şeydir. Abi bunları videoya koyacaklar ne diyor?
Bum. Yürüyoruz yürüyoruz bitmiyor burası.
Neresi?
Detaylarına. Çok güzel.
Ya şurada yaşamak hayatın maksı ya.
Şuradaki çok güzel evet.
Yani herhalde hayatta her şeyi başardım falan bu. Şurada bir evim var. Daha ne olsun ki?
Burada da bir yer varmış. Biz buradan geldik mi? Biz bunu geçtik mi?
Nereden geldi fotoğrafları ben bir sandım.
Öf, böyle geçiş.
Evet.
Marvel'da yok gerçekten. Gittikçe uzaklaşıyoruz oradan. Orayı çok beğendim ya. Aşırı hoşuma gitti.
Ya gerçekten şu an tam öyle değil mi?
Burası çok güzelmiş.
Şurayı da çek. Doğa yukarıyı çek.
Çekeceğim.
Bak kale.
Vallahi çok güzel. Benim sesim çok komik çıkıyor muhtemelen videolarda ya. Vallahi çok güzel falan yapıyorum sürekli.
Vallahi çok
Ana bu ne biçim bir sokak? Bizi buraya mı sokuyorsun?
falan.
<laughs> Güney. Aa. Niye yankı yapıyor? Tıkladın mı? Bir daha tıklasana.
<laughs> Çok korkuyorum.
Knock on the window yazıyor.
Hi, can I get a wine? Yes.
Hangi Vine ama?
Bir gelsinize yardımcı olun.
Solda var bak.
One Vino Bianco Toscano.
Vino Bianco Toscano. Sorry, do you speak English?
No, I will pay now.
Yes.
Which one did you get?
We had the Vino Chianti.
Ah, okay.
It's very good.
Thank you.
Amerika.
Çok iyi lan.
Abi çok farklı bir deneyim. Next order.
Ben de tıklatmak istiyorum.
Next order diyor.
Ya tamam.
Ben de istiyorum.
Geçmiş olsun.
Ama
Adamlara da gına gelmiş artık. Habire tıklatıyorlar ya.
vallahi pencereden. O ilk kez biri beni çekiyor. Şu an çok mutlu oldum.
Oğlum ben kameraman olurdum. Niye söylemedin ki?
Bilmem.
Ben şu an ters çekiyorum bu arada.
Ben 2 saattir her şeyi çektim yani.
Next order.
Next one.
Next order sensin, geç.
Vino, anche vino bianco.
Vallahi böyle pencereden aldık.
Buy next order.
Aa.
There is no next.
This is all.
No next.
That's all. Okay.
Şiş almıyor musun?
Fişi aldık da yani biliyordur o herhalde. Bianco kimin?
Aa.
Yapma ya.
Bianco buyur.
Bianco beyaz demek arkadaşlar.
Beyaz şarap çıktı ya.
Evet, Bianco beyaz demek lan zaten.
Ne bileyim ben.
Ay Bianco ben beyaz olduğunu biliyorum. Glass istiyorum.
Cheers. <laughs>
E siz de mi Bianco?
Yok, hayır. Ama bu da çok tadımlık be sanki.
Çok üzüldüm şu an ya.
Gerçi şey.
Chianti buyur. Grazie.
Uy.
Durun bir. Şunu bir ben bir çekeyim artık bir gidelim.
No cheers.
Cheers.
<laughs> Thank you.
Cheers, cheers, salute.
Şimdi bu şarabı iç ve bana güzel dediğin o şarabı hatırla.
Evet. Ya bir şey diyeceğim. Güzeldi bu arada. Onu da marketten 1,5 euroya aldım.
Gazlı şarap.
Gazlı şarap ama çok güzeldi. Marketten 1,5 euroya aldım. Gerçekten güzeldi.
Güzel ya abi, şarap işte, mis gibi şarap ya.
Kırmızıya bakabilir miyim tadına?
Tadı bayağı iyi. Tatmak
Ya beyaz
Güzel mi?
istemediğine emin misin?
sevmiyor musun?
Tadarım ya.
Tat.
Tadayım mı?
Kırmızı varken ne derim ya?
Ben gerçi anlamam ama.
Var sanki.
Tadı cidden bayağı güzel. Ay ben nereye çekiyorum ya?
Yani güzel.
Güzel bir şarap. Güzel güzel.
Güzel akıyor ya.
Evet ya. Ama adamlar asla ırkçı değil zaten.
Bu ne? Ay köpüş.
Bari yakından mı?
Bayağı iyi. Oy.
Amstika. Of ya. Münsterman. Amstika.
Niye buraya bu kadar baktık? Ne var ki burada?
Güzel.
Bilmiyorum. Güney dedi gitti bir de kendi de. Biz de bakıyoruz mal gibi yani.
Çok iyi bir gitar ve amfi de değil yani.
Evet. Benim gitarımın aynısı galiba o, biliyor musun?
Gerçekten.
Evet.
Ne markası?
Stagg ise benimkinin aynısı ama galiba Epiphone. Daha iyi bir marka. Tipe bak. Bu ne oğlum?
Neden yani? Öylesine mi? Bu kilise ne
Çok güzel duruyor. Neyse şimdi buraya gidiyoruz.
Nasıl tiramisu?
Bayağı iyi. Denemek isteyen deneyebilir.
Uzun var da.
Hmm.
Ya buraya baksana Doğa. Sonraki tur geliyorum. Allah kahretsin, videonun içine sıçtım.
Bitti mi artık ben? Bayağı sıkıldım.
Nasıl vereceğim?
Ben çok eğleniyorum. Demir nerede? Demir de çekeyim. Bitti mi? Dönüş yoluna geçtik artık. Saat kaç?
Saat 9 mu? 9.
10.30 falan saat.
Gerçekten mi?
Evet. Artık bir dönüş yoluna geçtik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. El salla. El salla. El salla.
Niçin bu?